Yakmaya kalkmış.
Nasıl yani? Sıla nasıl yapmış böyle bir şeyi? Ne kadar iyi gizlemiş gerçek yüzünü. Eski Metin'in hala içinde bir yerlerde olduğunu düşünmek istiyorum. Biz o Metin'i çok özlüyoruz. Ben kocamı geri istiyorum.
Sıla.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Peki bu konuşmadan sonra hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını söylesem?
Gelin dizisi yeni bölümünde Hançer için tehlike çanları çalıyor. Hançer ve bebeği büyük bir yangının ortasında mahsur kalırken Cihan onları kurtarmak için hayatını hiçe sayacak. Alevlerin arasında verilen bu ölüm kalım mücadelesi Hançer'i fiziksel olarak kurtarsa da asıl tehdit yangınla sınırlı kalmayacak. Yangın sonrası Hançer Sıla'nın bitmek bilmeyen kötülükleriyle yeniden yüz yüze gelecek. Şimdilik geri adım atıyor gibi görünse de Sıla'nın öfkesi dinmeyecek. Hançer'in Esma'nın yanında olması Sıla'nın kıskançlığını kontrol edilemez bir hale getirecek. Bu durum Sıla'yı daha karanlık ve daha acımasız planlara sürükleyecek. Zamanla herkes şunu fark edecek. Dizinin gerçek kötüsü Sıla'dır. Hançer gerçekleri öğrendiğinde Sıla kısa süreliğine de değişmiş gibi görünse de dönüşüm kalıcı olmayacak. Esma'nın ölümüyle dengeler tamamen bozulacak ve Sıla da bu ayrılığın ardından diziden ayrılacak. Bu süreçte Hançer karanlık güçlerin hedefi haline gelecek ve silahlı bir saldırıya uğrayacak. Hayatta kalıp kalmayacağı ise büyük bir belirsizlik yaratacak. Hançer'in kaderi yeni sezonda dizide yer alıp almayacağına bağlı olacak. Eğer yeni sezon anlaşması gerçekleşmezse Hançer karakteri için yolun sonu görünecek. Ancak hikaye devam ederse Hançer ölümden dönecek. Öte yandan Metin cephesinde de şaşırtıcı gelişmeler yaşanacak. Metin geçmişteki hatalarını geride bırakıp yavaş yavaş iyi olmaya ve iyi karaktere dönüşmeye başlayacak.